Tam o çekerken gibi ha. Devam edin.
Bölgemizde tüm hava şartlarında teröre karşı mücadelemiz ara, bul, yok et stratejisiyle azim ve kararlılıkla devam etmektedir.
İcra edilen operasyonlarda kahraman jandarma komando timlerimizce altı bölücü terör örgütü mensubu etkisiz hale getirilmiş ve bunlara ait çok sayıda silah, mühimmat ve yaşam malzemesi ve örgütsel doküman ele geçirilmiştir. Operasyonlarda kullanılan yerli ve milli üretim, silah, malzeme ve araçlar ile sınır ötesinde olduğu gibi sınır içinde de hain terör örgütüne ağır darbe vurulmuştur. Operasyonlar neticesinde terör sorununu Yüce Türk milletinin gündeminden çıkartmak maksadıyla JÖH ve komando birliklerimizce bölücü terör örgütü mensuplarını tamamen etkisiz hale getirmek ve terörü kaynağında yok etmek maksadıyla operasyonlara inançlı, inatçı ve kararlı bir şekilde devam edilecektir. Üs bölgemiz kahraman jandarma komando timleri ile teknolojiden azami ölçüde faydalanarak Aselsan tarafından üretilen silah sistemleri, radar, termal kamera gibi cihazlar kullanılarak yedi gün yirmi dört saat esasına göre yaz, kış tutulmaktadır. Bununla birlikte bulunduğumuz noktanın altı kilometre kuzeybatısında bulunan Karataş geçici üs bölgesi yine kahraman komandolarımız tarafından tutulmaktadır. Üs bölgeleri marifetiyle bölgede tam anlamıyla alan hakimiyeti sağlanarak hem terörist faaliyetleri engellenmekte hem de bölgede petrol arama ve işletme faaliyetlerini sürdüren Türkiye Petrolleri Anonim Ortaklığı şirketleri etkin ve güvenli bir şekilde çalışarak Gabar örneğinde olduğu gibi ülkemiz ekonomisine katkı sağlamayı amaçlamaktadır. Van İl Jandarma Komutanlığı tarafından iki bin yirmi üç yılında üç büyük çaplı, on dört orta çaplı, üç bin yüz doksan sekiz küçük çaplı olmak üzere altı bin dokuz yüz yetmiş dokuz timin katılımı ile toplamda üç bin iki yüz on beş operasyon başarıyla icra edilmiş olup Van İl Jandarma Komutanlığı bugüne kadar olduğu gibi bundan sonra da başarılı olma azim ve kararlılığındadır. Van ilinde icra edilen operasyonlar neticesinde iki bin yirmi üç yılında yirmi altı adet piyade tüfeği, iki adet keskin nişancı tüfeği, bir adet makinalı tüfek, iki adet tabanca, kırk iki adet el bombası, on bir adet telsiz, on üç adet dürbün, beş yüz yetmiş bir tane tüp, dört adet keskin nişancı tüfeği, otuz üç adet roket atar mühimmatı, altı adet antipersonel mayını, dört adet ise antitank mayını ele geçirilmiştir.
Van İl Jandarma Komutanlığı terörle mücadele öncelikli olmak üzere emniyet ve asayişle kamu düzeninin devamlılığını sağlama konusunda istihbarata dayalı teknolojik imkanlardan azami düzeyde istifade ederek ilgili makamlarla koordineli ve uyum içerisinde bugüne kadar olduğu gibi bundan sonra da başarılı olma azim ve kararlılığındadır.